Her birimiz skinle oynamaktan çok zevk alıyoruz. Özellikle en çok sevdiklerimiz olduğunda daha da çok bağlı kalabiliyoruz oyunlara. Ama bir oyunun market sistemini düşünün. Oyun çıktığı günden beri bu zamana kadar hiçbir değişiklik yapılmamış bir market sisteminden bahsediyorum. Şimdi asıl önemli olan burada sizin cevabınız. Sizce Valorant'ın market sisteminin değişmesi gerekiyor mu? Mükemmel skinli 3000 VP'li hesabı aranızdan bir arkadaşıma hediye etmek istiyorum. Neredeyse her gün uzun saatler boyunca oyun oynamaktan çok zevk alıyoruz. Bir de işin içine oynarken zevk veren skinler gelince oyun daha da güzel bir hale geliyor. Zaten bu bahsettiğim şey tüm FPS tarzı oyunlarda geçerli bir durum arkadaşlar. Skinle oynamak, skinsiz oynamak aslında ikisi de aynı şey. Fakat oyuncuların büyük bir kısmı yerden desenli bir silah bulduklarında kat ve kat daha iyi oynadıklarını söylüyorlar. Bu benim için de geçerli bir durum. Aslında bu bir söylenti değil, gerçek. Oyunda skinlerin hiçbir etkisi yok ama şöyle de bir durum var arkadaşlar. Skinli bir hesaptan skinsiz bir hesaba geçtiğinizde aradaki o farkı anlayabiliyorsunuz. Bu söylediğim şeyi eminim bir kere olsa bile siz de söylemişsinizdir diye düşünüyorum. Valorant'ın çıkış tarihini eminim şu an herkes çok iyi biliyordur. Ama bilmeyen varsa 2 Haziran 2020 tarihinde piyasaya sürüldü. 2020'den günümüze kadar çok fazla değişiklikler, yenilikler, güncellemeler geldi. Sayamayacağım kadar çok. Şu an saysam dilim yorulur. Ama beta sürümünden beri özellikle oyunda değişmeyen şeylerden bir tanesi market sistemi oldu arkadaşlar. Yaklaşık burada 3 yıllık bir süreden bahsediyorum. 2020 tarihinde piyasaya sürüldü. Şu anda ise 2023'teyiz. 3 yıldan beri market sisteminde en ufacık bir değişiklik bile yapılmadı. O zaman da markette alabileceğimiz toplam 4 tane skin seçeneği ve vitrinde her zaman olduğu gibi bir koleksiyon bulunuyordu. Ama şu anda baktığımızda hala da aynı sistem karşımızda duruyor. Yani aklıma takılan şeylerden bir tanesi bu zamana kadar en ufacık bir değişiklik bile neden yapılmadı market sisteminde? Eminim bunun cevabını herkes çok merak ediyordur. Ayrıca eminim bu durumdan çok fazla kişi şikayetçidir. Güncel market sisteminde alabileceğimiz tamı tamına 4 tane skin seçeneği bulunuyor arkadaşlar. İstediğimiz skinler mağazaya çok geç düşüyor hem de fazlasıyla. Bir skin'i haftalarca, aylarca beklemek ne kadar mantıklı? Yani sonuçta heves edip hevesleniyoruz, almak istiyoruz, paramızı hazırlıyoruz, oyunu yüklüyoruz. Ama işin sonunda her zaman olduğu gibi almak istediğimiz skinler markete maalesef ki gelmiyor. Yani çok nadir görülmüştür mesela veyahut da şansınız olabilir, bilmiyorum artık. Bir istemiş olduğunuz skinin mağazaya diğer gün düştüğü veyahut da bir hafta içinde düştüğü, öyle söyleyeyim. Ama işin sonunda daha demin bahsetmiş olduğum gibi istediğimiz skinler markete maalesef ki gelmiyor. Şu an belki aramızda hala uzun aylardır skin bekleyen çokça kişi vardır. Bunların bir tanesi de benim. Yaklaşık 547 gün boyunca, evet doğru duydun, 547 gün sürede asil vandal bekledim. Son çare olarak Riot'a ticket atmak istemiştim. Şikayetimi bizzat dile getirdim. Cevap geldiği zaman ise alt satırlara doğru indiğimde çok bilinen bir meme olan nasipte varsa, evet doğru duydun, nasipte varsa gelecekmiş asil vandal. Evet doğru. Oyunda bulunan market sisteminin çok acil değişmesi gerekiyor. Farklı oyunlara baktığımız zaman neredeyse çoğunda açık market sistemleri bulunuyor. Açık marketi bilmeyenler varsa da yani istediğimiz her şeyi bir nevi hemen oradan satın alabiliyoruz açık market sayesinde. Ama Valorant'a baktığımızda diğer oyunlara hitaben çokça geride kaldığını herkes görmüştür. Sadece burada mağaza sisteminden bahsediyorum arkadaşlar. Evet doğru. Bundan 3 yıl önce veyahut da 2 yıl önce eskiden bir skin'i beklemek, her gece her sabah mağazayı Büyük bir hevesle, heyecanla kontrol etmek çok zevk veren bir durum ve çok hoştu. Ama farkında mısınız bilmiyorum arkadaşlar, bu durumun üstünden 3 yıl gibi büyük bir süre geçti. Eminim bazı arkadaşlarımızda hala o heyecan, heves vardır ama maalesef ki artık bende yok. Değil mağazayı kontrol etmek, oyuna bile çok nadir giriyorum. Şu aralar sebebini söylemem gerekirse değişmeyen oyun modları, sürekli aynı şeyleri görmek birazcık oyun dışı kalmamıza sebep oluyor. Burada herkese açık konuşuyorum. Yani benim gözümde arkadaşlar oyuna yeni gelen skinler, yeni haritalar, yeni ajanlar, evet bunlar çok hoş şeyler. Anlık olarak gerçekleşiyor ve yüksek bir hype yaratıyor. Aslında bu da bir zamandan sonra sıkmaya başlıyor. Yani sürekli aynı şeyleri görüyorsun. Tamam, hiçbir oyun modu gelmiyor olabilir. İnsanlar bu oyuna rekabet için giriyor olabilirler. Ama aslında rekabet dışında eğlenmek isteyen bir sürü kişi var arkadaşlar bu oyunda. En basit örneği saatler boyunca, belki de günler boyunca Spike Hücum oynayanlar, yeni gelen oyun modu tam gazı oynayan bir sürü oyuncular var. Bunlar benim kendi gözümle gördüklerim. Oyunda kitle ikiye ayrılıyor arkadaşlar. Bir tanesi rekabet girmek isteyenler, diğeri ise sadece eğlenmeye girmek isteyenler. Ya tabii her zaman rekabet olacak diye bir kural yok. İnsan ister istemez biraz da eğlenmek istiyor oyunda. Fakat bu oyunu uzun süre oynamış birisi sürekli Spike hücuma girerse artık bir zamandan sonra sıkılmaya başlayacak. Ama farklı bir oyun modu olmuş olsaydı Spike hücumdan ona geçecek, ondan sıkıldı mı Spike hücuma geçecek, ondan sıkıldı mı farklı bir oyun moduna geçiş yapacak. En azından böyle bir şey olmuş olsaydı süper olurdu diye tahmin ediyorum açıkçası. Yapılması gereken en sağlıklı şeylerden bir tanesi 4 tane skin seçeneği yerine bu sayıyı 6 ya da 8 yapmaları çok daha güzel olacaktır. En azından bu sayede istediğimiz skinlere sahip olmamız daha da kolay bir hale gelecek. Çok fazla beklemeyeceğiz. Bir de oyunda şöyle bir durum var. Bunu çok yaşadım. Mesela bir skin bekliyorum, mağazama gelmiyor. Onun yerine gidiyorum farklı bir şey alıyorum. Diğer gün o skin geliyor. Ne kadar saçma. Acaba içeride nasıl bir algoritma var? Bu skinler nasıl işliyor? Hiçbir fikrim yok. Yani örnek vermem gerekirse sen yağmacı vandal bekliyorsun. Girdin mesela bugün gece 3'te marketine, bir baktın asil vandal geldi. Onu da istiyordun ama yağmacı vandalı 4 aydır bekliyordun. Asili aldın. Diğer gün de yağmacı geldi. Bu sefer oyuna para yatıramıyorsun o skin'i aldığın için. Sonra da marketine bir daha yağmacı vandal düşmüyor. Yani. Bir de şöyle bir şey var. Skinlerin yanı sıra eskiden gelmiş fakat kimsenin alamadığı çok sevilen, evet doğru tahmin ettin, oyuncu kartları, mükemmel o tatlı silah uğurlukları haftanın belli bir günü mağazaya gelmesi gerekiyor. Yani bunun çok fazla bir şey götüreceğini sanmıyorum Riot. Oyuncu kartları, silah uğurlukları haftanın belli bir günü mağazaya gelsin, en azından birazcık indirimli olsun. Bu bahsettiğim şeyi eminim çok isteyen arkadaşlarımız vardır. Çünkü hem oyuncu kartları hem uğurluklar, bunlar çok hoş şeyler. Ya bir de şu mantıkla düşünmek gerekiyor. Eminim şu an oyunu daha yeni keşfeden, oyuna daha yeni başlayan bir sürü arkadaşımız vardır. Biliyorsunuz arkadaşlar, Valorant 3 yıllık bir oyun ve daha çok yeni bir oyun. Şu an empati kurmaya çalışıyorum. Oyuna yeni başlamış birisi olsaydım, uğurluklara veyahut da oyuncu kartlarına baksaydım, tamam o kadar abartı şeyler değil ama ister istemez onlara tekrardan sahip olmak isterdim. Ama şu aklıma gelirdi. Neden oyuna erken başlamadım bunları almak için? Keşke biraz daha oyuna erken başlamış olsaydım da bu silah uğurluklarını, örneğin mesela Sage'in uğurluğu, ne bileyim Viper'ın uğurluğu, bunlar çok hoş. Hem eski oyuncular hem de şu anda yeni oyuncular bunların hepsini almak istiyordur. Bu söylediğim şeyler inanın ki arkadaşlar Riot için hiçbir şey. Şimdi market demişken biliyorsunuz gece pazarı yakın bir zamanda oyuna tekrardan geliyor. Tam tarih vermem gerekirse 16 Şubat'ta oyunda olacak. Asırlardır adam akıllı bir skin bekliyorum. Ama Ne olduysa bilmiyorum, gece pazarıma hiçbir şey gelmeye başladı. Yani herkes indirimli skin almak istiyor. Biliyorsunuz şu anda bir tane bıçak olmuş 300-350 TL. Yani ben şahsen veremezdim. O yüzden herkes indirimli skin almak için gece pazarını dört gözle bekliyor. Ama gece pazarına baktığımız zaman gelen skinler zaten arkadaşlar biliyorsunuz. Eğer boş bir hesap değilse ve yeni açılmış hesaplar değilse, şimdi ona da geleceğim birazdan. Bir giriyoruz gece pazarına, kötü skinler geliyor. Bazen iyi skinler de gelebiliyor. Abi zaten burada önemli olan senin indirimli skin alman. Yani burada arkadaşlar tamamen oyunda kendi gördüğüm ve sizlerin şikayetlerini, oyuncuların şikayetlerini, oyun içinde yaşadığım şeyleri bizzat sizlere dile getirmeye çalışıyorum. Daha demin bahsetmiştim. Yeni bir hesap açtığınız zaman gece pazarınızda ve normal market sisteminizde çok güzel skinler düşüyor. Bunu hemen açıklayayım size. Bu zamana kadar ne zaman yeni bir hesap açsam hem gece pazarını kontrol etmek için, normal mağazayı kontrol etmek için bir girdiğimde inanılmaz skinler geliyor. Yani Ejder Vandal, Yağmacı Vandallar hepsi birlikte bir giriyorum hesaba. Hesap daha yepyeni. Bunun tam ne olduğunu ben şu an açıklamak istemiyorum. Ama sizler açıklarsanız çok mutlu olurum yorumlar kısmında. Ya tabii ki de arkadaşlar tek bahsettiğim şey burada aslında market sistemi değil. Oyuna gerçekten çok büyük bir güncelleme gerekiyor. Yeni oyun modları zaten bahsetmiştim. Bir kez daha tekrarlamak istiyorum ben. Şu an çünkü oyunda yapabileceğiniz şeyler çok kısıtlı. Rank var, derecesiz var, spike uçum var. Bir de tam gaz olması gerekiyor. Bunların haricinde farklı farklı şeyler, ne bileyim bir kasa açma gelebilir. Bu çok güzel olur gerçekten. Şu anda benim gözümde Valorant Pay to win bir oyun değil. Ama ilerleyen zamanlarda Pay to win olma yoluna doğru gider mi gitmez mi? Bunun hakkında bir yorumum gerçekten yok. Olabilir, olmayabilir. Ya arkadaşlar illa Pay to win olması için oyunda skinle alakalı bir şey olmasına gerek yok. Kullandığımız ekipmanlardan da kaynaklanan bir şeyler bu aslında. Örnek vermem gerekirse mesela sen 60 Hz monitör kullanıyorsun. Senin karşına gelen bir rakip 144 Hz veyahut da 240 Hz bir monitör kullanıyor. Ya bu da benim gözümde çok fazla değil tabii ki de. Birazcık Pay to win içeriyor aslında. Tabii ki de tüm oyunlarda geçerli bir durum bu. O yüzden Pay to win denilmez diyebilirim. Market sistemi hakkında konuşulacak bir sürü şey var ama arkadaşlar bahsetmiş olduğum gibi anlatmaya ne dilim ne de kuvvetim yeter. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüz ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, biliyorsunuz. Kocaman bir kalp.